Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GAMEE airdrop'unda bir değişiklikler var. Size onlarla ilgili bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi Gamee'ye girdiğiniz zaman Claim Start butonu çıkıyor. Hemen şu yukarıda arkadaşlar Upgrade var. Upgrade'e tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi elli tane yıldız verdiğimiz zaman altı W P coin yerine sekiz W P coin verecek. Hemen sayacımızın altında Boost var. Boost'u tıklıyorum. Arkadaşlar burada on beş dakikalığına çarpı on şeklinde hızlandırıyor. Ama bunun karşılığında bizden ton istiyor. Yani ücretli burası sol taraftaki. Sağ tarafta Draw var. Draw'ı tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada da bizden beş bin tane bilet istiyor. Level Up'a tıklayalım. Arkadaşlar burada kaç tane referansınız varsa ona göre araç veriyor size. Ee, bir referansınız varsa on kilometre hızla gidiyor. iki referansınız varsa yetmiş kilometre hızla gidiyor. Benim mesela üç referansım var. yetmiş kilometre hızla gidiyor. Eğer dört referansınız varsa yüz elli kilometre. Bunlar arkadaşlar böyle değişiyor referansa göre. Evet, şu hemen yanında Get More Energy var. Orayı tıklıyoruz. Burada da arkadaşlar otuz dakikalığına beş yıldızla otuz tane şey alabiliyorsunuz enerji. Ama altmış tane enerji almanız lazım. Yani on tane yıldız vermeniz gerekiyor. Bence gerek yok ama elinizde fazlaysa vermek isterseniz de verin. Ben herhangi bir şey vermiyorum. Kendi kendine bu hızla devam etsin. Hemen arabamızın altında Get artı otuz yazıyor. iki dakika içerisinde arkadaşlar bana otuz tane enerji verecek. Daha sonra bir otuz enerji daha beklemem lazım. otuz enerji yanılmıyorsam bir saatte veriyordu. Doldurduktan sonra burada yarış var arkadaşlar. Yarışa katılıyoruz. Birazdan buna döneriz. Şöyle örneğe gelelim. Örneğinde arkadaşlar ben görevleri yaptığım için aşağıya iniyor. Sizde açık görev varsa onları yapabilirsiniz. Şu hold on U S demiş. Onu e, paralı yapmaya gerek yok. Yapmak isteyenler yapsın. First deposit demiş beş dolar. Bunu da yapmak isteyen yapsın. Deposit yatırmanız gerekiyor. Evet, bir de arkadaşınızı davet ederseniz bin tane ticket veriyor. Evet arkadaşlar, şu anda enerjim yarılandı ve play butonu açıldı. Şimdi play butonuna tıklayalım. Ve buradan enerji toplayacağız tekrar. Burada toplamamız gereken pembe yıldızlar.
Çünkü bunlarla biraz sonra göstereceğim size ne işe yaradığını. Evet, bitti zaman. yüz dört tane oldu arkadaşlar. on bir tane de Watt point kazandım. Claim butonuna tıklıyorum. Evet, şimdi upgrade'e tıkladığım zaman elli tane istiyor benden. Tıklıyorum elli taneyi. Evet, şimdi yetmiş tane istiyor. Tıklıyorum yetmişi. Evet, şu anda on iki V P'm oldu. Yani yarım saat, bir saat sonra arkadaşlar bakın elli dokuz dakika olarak gösteriyor. Bir saat sonra burası otuz tane yıldız verecek ve play butonu açılacak. Play butonu açılınca benim yaptığım gibi topladığın zaman bu, e, pembelerden her ellide, yetmişte, doksanda buradaki V P sayınızı arttırabilirsiniz. Bakın bende şu anda on tane var. Bir dahaki sefere on iki tane verecek. doksan tane yıldız verirsem. Evet, açıklamalar kısmına linki bırakıyorum arkadaşlar. Orayı tıkladığınız zaman Telegram botu açılacaktır. Buradan yavaş yavaş böyle V P'lerinizi biriktirebilirsiniz. Ben biriktirdim arkadaşlar. Göstereyim şöyle size cüzdanımı. Şu anda Tether olarak iki nokta kırk sekiz dolarım var. Wattpoint'im kırk bin sekiz yüz yirmi sekiz tane var. Ticket'ım on altı bin tane. Coin'im ise otuz iki tane. Evet, bu şekilde ben biriktirdim. Siz de biriktirebilirsiniz. Bunu takip etmek gerekiyor. Yani gösterdiğim şeyleri yaparsanız, e, rahatlıkla belli bir seviyeye ulaşırsınız. Ama mutlaka kendinize referans bulun. Referans hızlandırıyor arkadaşlar. Bakın benim hemen burada gösteriyorum size. altı yüz altmış beş, altı yüz yetmiş, altı yüz seksen. Bu bende hızlı gidiyor çünkü referansım var. Arkadaşlar referansla kardeşinizi, abinizi, oğlunuzu, kızınızı, annenizi, e, telefon olan arkadaşlarınızı bunları referans yapın. Ara, günde bir sefer tıklasınlar. O zaman referansınız çalışıyor. Şart bu. Günde bir sefer onlar giriş yapacaklar bu oyuna. Evet, anlatacaklarım bu kadar. İnşallah güzel kazançlar elde ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.